Merhabalar. Size Himalaya'nın yeni çıkan bir ipinden bahsetmek istiyorum. Himalaya Yoyo, Yoyo Colors. Eskiden koza ipler vardı. Aynen onun gibi, onun şeklinde. Bu şekilde bakın koza iplerimiz var. Bunların arasındaki ipli yerlerini örüyoruz ve bununla istediğiniz çalışmayı yapabiliyorsunuz. Kısaca bunun hakkında bilgi vereceğim. Birkaç tekniğini göstereceğim. Daha sonra Küçük Örgü Evi etkinlik kanalımızda bununla yapılmış bir yelek paylaşacağım size. Ben bunda şimdi size ilmek atmayı göstereceğim. Şu şekilde benim kolumda ördüğümü de biliyorsunuz. İpimizi aslında şu şekilde düğüm yapıp yuvarlayıp bu şekilde geçiriyoruz. Başka hiç ilmek içinden ilmek geçirmiyoruz. Şöyle göstereyim. İpimizi böyle tuttuk. Şuradan alıyorum. Şu şekilde bir çeviriyorum. Bu bir ilmek oldu. Tekrar gösteriyorum. Bu tarafa koydum. Şu şekilde çevirdim. Bir ilmek oldu. Sonrakini gösteriyorum. Bakın. 2, 3, 4, şöyle 5 mesela 5 ilmek attım. Bunun örülümünü de anlatayım. Eğer ki kenarlarının biraz daha kasılmasını, dik durmasını istiyorsanız hep haroşa örüyoruz. Bu şekilde tüm ilmeklerimizi ip arasından böyle haroşa olarak örüyoruz. Bu iki ilmeğimiz kaldı burada. Bakın. Normal ters örgü örer gibi her birini aynı yönden örüyorum. Dediğim gibi kenarlarının dik sert durmasını istiyorsanız ilk ilmeği örmüyoruz. Bir sonraki ilmeği örüyoruz. Şu şekilde.
İlk ilmeği örmüyorum. Bir sonrakini örüyorum. Battaniye yapacaksanız, yelek yapacaksanız, biraz daha kalın olmasını istediğiniz şeylerde bu tekniği kullanabilirsiniz. Bakın. Şurada zaten bakın arkada yaptığımız kozalar duruyor. Kaldığımız sıra belli. Buraya gelecek. Şöyle önünü de kapatmış olacak. Bir tarafı daha dolgun oluyor. Örgünüzün tersini düzünü nasıl anlarsınız? Onu da söyleyeceğim şimdi. Bu sırayı da yapalım. Asla örgü olduğu belli olmuyor. Bakın. Çok şirin de duran bir şey. Şöyle baktığınız zaman bakın. Burası düzgün. Altta herhangi bir fazlalık, çıkıntı hiçbir şey olmuyor. Buraya baktığınızda sanki bir üst üste yığılma var gibi. Yani şu ilmek altta görünüyor. Burası arka yüzü. Burası ön yüzü olarak örgünüzün düşünebilirsiniz. Şimdi bir de düz olarak deneyelim. Burasını düz yüzü olduğunu düşünün. Bunu da ters örüyoruz. Ters olarak ördük ve bu sırayı tamamladık biz. Şurası ön yüzü. Ön yüzüne pofuduk dursun istiyorsam ilk ilmeği yine bıraktım, örmedim. Önü ters örüyoruz, arkayı düz örüyoruz. Burası arka yüzü olduğu için düz ördüm. Dönüyoruz. Burayı da ters örüyorum. Yani pomponlarımın hepsinin bir yönde görünmesini istediğim için böyle yapıyorum. Bir tane daha yapacağım. Burası arka yüzü. Bakın düz örüyorum. Pomponları hep öne getiriyorum. Arkası bu şekilde oluyor. Bir tane daha yapalım. Burası ön yüzü ve tersten örüyoruz.
Bakın burası haroşa olan kısmı. Burası da ters düz örgü şeklinde ördüğümüz kısım. Biraz daha birbirine sıkışık ve daha ince oluyor. Bakın şöyle kalınlık olarak da göstereyim size. Şöyle bakarsanız burası iki kat gibi duruyor. Burası tek kat duruyor. Bu şekilde bir görüntü oluyor. Bunun kesimini nasıl yapıyoruz? Yine aynı ipteki gibi. Mümkünse ben iç taraftan kesim yapıyorum. İçte kalsın diye. Bakın iki ilmeği bir aldım. Yine aynı ipimizdeki gibi doladım. Çıkardım. Tekrar aynısını takıyorum. Tekrar doluyorum. Tekrar çıkarıyorum. Evet. Bu şekilde kesimini de yapmış oluyoruz. Bunda bir özellik anlatayım size. İpleri birbirine eklerken buralardan düğüm yaparsanız bu aradaki mesafe kısa olduğu için orada bir miktar sıkıştırıyor. Ben onun için ne yapıyorum? Bakın. Burada da bir uç var. Bu ipimin sonu olduğunu düşünün. İp ekliyorum birbirine. Bu da başı. Bunun ikisini ben dikiyorum. Şöyle bir ip alıyorum elime. Rengin hiç önemi yok. Zaten bunlar hep pomponların altında kaldığı için en temiz böyle oldu. Düğüm yaptım, birbirinden geçirdim, pomponları söktüm falan ama öyle çok da istediğim görüntüye ulaşamadım. Hatta bakın burası biraz daha kısa. Kısa olduğu için burayı bir miktar bir pompon alabilirsiniz. Şöyle şuradan bir pompon alıyorum. Örgümüz düzgün dursun diye bunları yapabiliyoruz. Şöyle göstereyim şimdi. Şurada bakın zincir gibi ipin yerinden buradan giriyorum. Bir de buradan giriyorum. Bunun ikisini birbirine dikiyorum. Basit dikiş şeklinde dikebilirsiniz. Zaten açılmıyor.
Biraz temiz iş yapmayı sevdiğimden ben bu ayrıntılara dikkat ediyorum. Evet. Bakın bu şekilde orayı yok etmiş oluyoruz. Bir de bir şey daha yapıyorum. Onu da göstereyim. Pomponların uçları açıkta kalıyor. Oradan sökülebilir. Yani örgünüz bittikten sonra veya başlangıç aşamasında. Benim bir tane başladığım vardı. Şurada onu gösterelim. Burada mesela şimdi. Şurası benim ilk başlangıç yerim. Başlangıç yerinde şöyle bir pomponumuz kalıyor. O pomponu şöyle çevirelim. Pomponu şuraya yatırıp burası ön yüzü. Şurada ilmekli olan yere bunu dikiyorum. Bakın. Şu altta ilmekli yerim var. Şöyle. Bunu da yine buraya dikiyorum. Buraya dikmek biraz daha kolay. İki ipi ucuca getirmekten emin olun daha kolay. Ve arada da bu görüntü gidiyor. İlmek uçlarını da bu şekilde toparlıyorum. Bunlar benim bu ipi kullanırken yaptığım, tercih ettiğim yöntemler. Bu böyle yapılır diye kesinlikle bir iddiam yok. Ben böyle yapıyorum şeklinde size anlatmak istedim. Hatta bütününle de böyle bir görüntümüz var. Burası ön yüzü, burası arka yüzü. Kenarları ilk baştaki ilmeği örmediğimiz için şöyle sıkı duruyor. Ben burası yelek olduğu için biraz daha toplasın istedim. Onun için böyle. Benim anlatacaklarım bu kadar. Himalaya bu ipi ürettiği için çok teşekkür ediyorum. Çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Özellikle bebek battaniyesi benim favorim. Bebek battaniyesi düşünebilirsiniz bununla. Yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum.